Merhaba kıymetli öğrenciler. Dini tasavvufi halk edebiyatı konusuna geldik. Diğer adıyla bilinen daha yaygın adıyla tekke edebiyatı konusunu ele alacağız. Merak etmeyin. Ne bilmeniz gerekiyorsa benim videomda bunu izleyeceksiniz. Kafanızı karıştıracak bir şey yok. Şimdi dini tasavvufi halk edebiyatı, bak halk edebiyatı, anonimle dini tasavvufi halk edebiyatı, bunlar konu olarak, yapı olarak farklı, yani konu olarak farklı ama yapı aynı. Yine hece ölçüsü var. Ama az da olsa aruz ölçüsü var. Yani aruzla artık biz tanıştık. Besmele'yi çektik, artık aruzla tanıştık. Bak hala garibanız. Yine yarım uyak var, yine redif var. Hep söylüyorum. Gariban adam, fakir adam yarım somun yer. Dini, tasavvufi, halk edebiyatında da yine yarım uyak yapabiliyoruz hala. Tasavvuf terimlerinin dışında dil herkesin anlayabileceği nitelikte sadedir. Saz eşliğinde de söyleyenler var bu şiirleri. Ne anlatıyoruz hocam? Bakın biz artık İslamiyet'le tanıştık. İslamiyet'in ne olduğunu biliyoruz. Ve İslami konulardan bahsetmemiz gerekiyor. Allah sevgisi, nefsi öldürmek, insanları sevmek, Allah'a yakarış yolları, bunun yanında ölüm, yine dini tasavvuf ilkelerini konu alan şiirler yazıldı. Bunlar problem yok. Coşkulu, didaktik, yani öğretici şiirler var. Bunları biliyoruz. Nazım birimleri dörtlük ama beyitlerle oluşturulanlar var. Yani yer yer dörtlük artı beyit var, beyit sadece var, sadece dörtlük var. Durum biraz karışık. Nasıl anlattık? Yani kullandığımız nazım türleri nelerdi? Mesela ilahiler vardı. Tekke edebiyatın ana nazım türü ilahidir bak. Sekizli hece ölçüsü var ama 7 ile 11'de var. Bak hece diyorum. Hece hece. 7, 8, 11'i biliyoruz. Başka hece türü yok. İlahinin nazım şekli, yani nazım türü ilahi olan bir şiirin o zaman ölçüsü 7, 8, 11 olur. 8 tercih.
Fanilik yani insanın ölümlü olduğu, Allah sevgisi, yine nefsin öldürülmesi, bunlar ilahilerin temel konularından. Ustası Yunus Emre. Ustası Yunus Emre. Bunu Yunus Emre'yi bileceğiz ilahilerde. Nefes türüne baktığımız zaman sekizli hece ölçüsü var. Bektaşilerce söylendiği için daha çok konuları onların söyleyiş tarzlarından, o inancın söyleyişinden etkilendi nefesler. Deme ya da deyiş sekizli ölçüyle söylenir. Saz eşliğinde kendine özgü bir makamla söylenir. Hocam biz bunu Bektaşilerin söylediği nefesten böyle mi ayırırız? Evet. Size derse ki saz eşliğinde kendine özgü bir makamla söylenir. Sekizli ölçü verirse demeyi işaretleyin. Tamam mı? Tamam. Nutuk tekke edebiyatında mürşitler vardır. Bir de pirler vardır. Pir. Yani pir usta gibi düşünün. Mürşit de tekkeye yeni girmiş bir şeyler öğrenmek isteyen kişiler gibi düşünün. Yani bu şekilde bakın olaylara. Müritler var. Öğrenciler var yani. Bunlar tarikatı öğrenmek için. İşte tarikatta adabı, muaşeret ne yapılır, nasıl yaşanır, tarikata girdikten sonra ustaya nasıl davranılır, bunları öğrenmek için söyletilen şiirlere de ne deniyormuş? Nutuk. Nutuk amacı öğretmek. Şimdi siz dini tasavvufi tekke edebiyatından bahsediyorsanız nutuk kavramını tekkeye yeni giren kişilerden bahsetmeniz lazım. Bunlara bir şey öğretmek için söylemeniz lazım. Devriye. Şimdi her şey Allah'tan gelmiştir, her şey Allah'a dönecektir düşüncesi hakim devriyelerde. Evrende canlı cansız her şey Allah'tan gelmiştir, yine Allah'a dönecektir. Bu tabir verdiyse devriye olur. Bu felsefeyi de yansıttığınız zaman ne olacak? Tekrar söylüyorum, tekke edebiyatında devriye denecek bunlar. Şimdi şatiye. Şatiye türü. Şimdi dini tasavvuf halk şiirinde artık genel olarak manzumelere şatiye denir. Tamam, bu kabul ama bakın çok ince bir çizgide gitmesi lazım. İnançlardan o Allah ile kul arasındaki samimiyetten ötürü inançlarla sanki alay ediyormuş gibi bir ifadeyle yazılır ki asla böyle bir niyet yoktur. Görünüşte tamam böyledir, saçmadır ama yorumlarsan onun ne kadar derin olduğunu, tasavvufla ilgili olduğunu anlarsın.
Bektaşi şiirlerinde rastlanır en çok. Şimdi bazen yaygın bir inanç vardır. Şatiye türünde şiir okuyan kişilerin dinden çıktığını söylerler. Yani ürkütür insanı okurken şatiyeler. Çünkü sanki yani cennetle cehennemle sanki aşağı Allahü Teala ile alay ediyormuş gibi anlar. Böyle bir anlam çıkar. Anlamayan şeyi sığ düşünen insan böyle anlar. Ama derine daldığında ne kadar çok bilgili insanların şatiye söylediğini veya anladığını söyler, bilir yani. Kaygusuz Abdal'ı bilin. Bektaşilikten inancından yararlanıldığını ve şatiyelerde bilin. Bunu bu kadar öğrenmeniz yeterli. İkinci maddeye dikkat edin. İnançlarla alay eder gibi bir dille söylenen şiirlerdir. Tanımını bilin. Bunlar demeler, nutuklar, nefesler, şatiyeler, bunlar koşma nazım biçimiyle yazılır. Yani nazım biçimi değil o yüzden. Nazım türü, yani konu bakımından burada ele alacaksınız. Nazım biçimi diye veremez. Nazım türü diye sorar. Bunlar da dipnot olarak aklınıza bulunsunlar. Şimdi divan edebiyatına geçmeyeceğim. Onu bir sonraki videoda ele alacağım. Divan edebiyatına geçmeyeceğim. Tekrar sondan başa dönelim. Şatiyelerde inançlardan alaylı sözle, alaylı eder gibi bir dille söz eder. Bunu bilin. Bektaşilikten yararlanıldığını söyleyelim. Bunların hiçbirinin bir nazım biçimi olmadığını, nazım türü olduğunu söyledik. Hemen geriye dönelim. Demeler 8'li hece ölçüsü vardı. Kendine özgü makamı vardı. Nutuklar öğreticiydi. Devriye her şey Allah'tan gelir, her şey Allah'a döner düşüncesiyle yazılan şiirlerdi. İlahiler, Yunus Emre'yi bilecektik ve ana türün ilahi olduğunu bilecektik. Nefeste de yine Bektaşi şiirlerinin etkisinde kalındığını, ilahinin ve nefesin tercihen 8'li hece ölçüsüyle yazıldığını, ancak ilahilerin 7'li ve 11'li hece ölçüleriyle de yazıldığını bilecektik. Bunları tekrar ettik. Şimdi dini tasavvuf halk edebiyatı şöyle kısa bir genel tekrarını yapalım, konumuzu noktalayalım. 1. Neydi? Hece ölçüsü olacaktı. 2. Aruz ölçüsü yavaş yavaş girdiği için az da olsa kullanılıyordu. 3. Yarım uyak olacaktı. Ondan sonra 4. Herkes anlayacaktı bu şiirleri okuduğunda. 5. Saz eşliğinde kısmen söylenenleri vardı. 6. Ki en önemlisi Allah sevgisi, nefsi öldürmek, insan sevgisi, ölüm, Allah'a yakarış, tasavvuf vardı konu olarak.
Coşkulu, genellikle didaktik yani öğretici şiirlerdi bunlar. Nazım birimlerimiz dörtlüktü. Nazım şeklimiz, nazım biçimimiz, söyle, nazım biçimimiz her zaman koşmaydı. Nazım türü işte ilahi nefes, şatiye, nutuk, bunlar ilahi türü ne? Nazım türüydü. Nazım birimi dörtlük, nazım biçimi koşma, nazım türü kendi içinde alt alta ayrılır. İşte demeler, nutuklar, nefesler, bunları unutmuyorsunuz. Bu önemli bir kavram. Bunun ayrımını yapın.